Hı? Yeni süslemeler çok güzel oldu. Beğendiniz mi? Beğeneceğinizi düşünüyordum zaten. Yeni yastığım ve yeni abur cuburlarım da çok lezzetli. Ve bu yastık çok rahat. Oh. Ama burası hiç rahat değil. Aynen öyle. Of, ben seni hiç sevmiyorum. Oh, çok güzel. Ah. Ses mi duyuyorum ya? Ah, ah, buradaymış. Kırpık. Ay, ben çok özel bir yere gidiyorum. İşte sen buraya bak, tamam mı? Kötü bir şey olmasın. Tabii ki her şey kontrolüm altında zaten. Efendim. Ay. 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 Çantam hiç yerinde durmuyor. Çok dolu zaten. Neyse ben gidiyorum. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Yemek saati birazdan. Ama benim için şimdi. Çok nefis. Ah, bu ne? Aa, bu köpek heykeli değil mi? Yere düşmüş. Çok heyecanlıyım. Bugün iyileşiyorum. Doktora gitmem lazım. Patron hala gelmedi ya. Ne oldu ki? 6 saat oldu. 6. Neyse. İkinci yemek saati geldi. Artık görebiliyorum. Bakalım kırpık gerçekten kötü şeyler mi?
Hala göremiyorum. <laughs> Bakalım kırpık hala kötü mü? Yani şüphelendiğim gibi kötü şeyler yapıyor mu? Hala göremediğimi sanıyorum. Ama iyileştim. Artık görebiliyorum. Ama yine de bu göz bandını çıkarmayacağım. O beni hala göremediğini sanıyor. Kırpık. Oh patron, 6 saat oldu. Neredeydiniz? Neyse, bir yerde değildim. Yatak buralarda bir yerdeydi. Neredeydi? Aa, gelin efendim. Burada bana gelin efendim. Bana mutfaktan içecek getirir misin? Tabii ki efendim. Susun. Hiçbir şey yok efendim. Ne oluyor ya? Patron 6 saattir neredeydi? Bir garip duruyor. Sanki çok mutlu. Ben de istiyorum içecek. <laughs> Çıkar. Ay uf ya, çok havalı olacaktım. Neden düştüm? Neyse. <gasps> Sonunda. Şüphelendiğim olaylar gerçek miydi? Burada ne arıyorsunuz? Burada neler oluyor? Kırpık geliyor. Patron ne oldu? Neden göz bandınız yok? Şey oldu da yanlışlıkla çıktı. Nerede olduğunu bulamıyorum da. Buradaymış. <laughs> Bahçedeki köpek heykeli çok eskimiş ve tozlanmış. Onu odama götürür müsün? Tabii ki. Ah, ucuz kurtardım. Şimdi burada neler olduğunu bana anlatın. Ben 7 gündür buradayım. Bense 9. Hepimiz burada çok fazla kalmak zorundaydık zaten. Ama biz daha yeni gelmiştik. Ama yine de ben burayı sevmedim. O kırpık, Zortingen kırpık bizi buraya hapsetti. Evet, hapsetti, evet.
Ne yapacağımı? Bunu takacağım. Evet. Yaptım patron. Patron ben bir gideyim. Kırpık dur gitme, sana bir şey söyleyecektim. Hı? Ah, tamam. Ne oldu patron? Seninle dışarı çıkalım. Gel. Ama hızlı gel. Ne oldu ki? Neyse tamam. Hı. Yeni heykel almıştım. Güzel mi? Nerede? Aa, güzelmiş patron. Gel seni bir yere götüreceğim. Biraz uzağa. Ne oluyor ya? Allah Allah. Hadi ya, ne zaman gelecekler? Kim gelecek patron? Ben teyzem gelecek de benim. Yani teyzem diyorum pardon. Ablam gelecek de benim. <laughs> O. Peki. Peki neyse. Ne diyorduk işte. <laughs> Çimler için bir sulama falan yapmalıyız değil mi? Neden ki? Daha yeşil olsun diye. Tamam patron, tamam. Kim o ya? Dur sen oraya bakma. Bir tane köpek var da. Boş ver sen onu. Sen şuradaki çalılıklara bir baksana. Neden? Orada bir anne kedi vardı, ona bak hala orada mı diye. Peki. Evet. Nerede suçlu? İçeri girin. Hemen içeri girin. Tamam. Patron. Orada bir kedi yok. Ha, gitmiş mi? Tamam hadi gel biz de içeri girelim. Ben onu merak etmiştim sadece. Gel. Peki. Ne oluyor ya? Ay sanırım birazdan hak ettiği şeyi bulacak. Polis burada. <laughs> Çok iyi bir aksiyon filmi olacak. <laughs> Keşke patlamış mısırım olsa. <gasps> Ah, çok heyecanlı. Çok mutluyum. Sonunda. Yes be. Hemen gel kırpık. Sana hemen dedim. Hemen dedim sana. Tamam patron, tamam, neden bu kadar hızlı? <gasps> Kırpık bir şey mi oldu? <gasps> Ne? İyileştim kırpık. Ve yaptığın tüm her şeyi öğrendim. Arkamdakini görüyor musun? O kim? Merhaba kırpık. Ne oldu ki? Ben bir şey yapmadım ki. Biliyordum. Biliyordum. <laughs> Siz yanlış anlamışsınız. Ben gerçekten hiçbir şey yapmadım. Ne yapmışım ki? <laughs> Ay, ne yapmışım? Onları şimdi bedelini ödeyeceksin. Oo. Şimdi bunu da al. Oh gözüm. Bunu da al. Bunu da. Bunu da. Aa, aa, aa. Bunu da al. Kör oldum. Göremiyorum hiçbir şeyi. Daha çok bir şey ister misin? Daha çok bir şey. Daha çok bir dayak ister misin? Durun, durun. Peki. Senin bir şekil değiştirme uzmanı olduğunu biliyorduk. Ve seni yıllardır arıyorduk. Yo. Kaçma.
Evet. Evet. <laughs> Gel buraya. Ve ben bir şey yapmadım Pova Panda. Yapmadı. Gel. Kırpık olduğunu biliyorum senin. Gel. Gel dedim sana. Hayır, yakalandım. Evet, yakalandım. Ve mutlu son. Kırpık hapishaneye gidiyor.